Ben Merve Bulut, Hukuk Fakültesi ikinci sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda İnönü Radyo Kampüs'te spikerlik yapıyorum.
Geleceğin İletişimcileri yarışmasında finale kalmışsınız. Ne gibi bir program yaptınız? Neler düşünüyorsunuz yaptığınız program hakkında?
Ee, evet, öyle bir projeye başvurdum. Projede kadına şiddete dair bir proje hazırladık. Ee, işte kadın cinayetleri, e, kadına taciz, e, o tarz içerikler ürettik. Ee, bir radyo dramasıydı ürettiğimiz proje. Ee, bu konuda ses getirecek bir proje olmasını istedik. O yüzden bu konuyu seçtik.
Radyo spikerliği yapıyordunuz. Merak nereden geldi? Daha öncesinde var mıydı çalıştığınız bir yer?
Ee, yok, daha önce çalıştığım bir yer yoktu ama daha önceden merakım vardı. Küçüklükten geliyor bendeki merak. Küçüklükten beri radyo dinliyorum. Burada afişini gördüm. Radyoya spiker aldıklarına dair başvurdum. Mülakata girdim, kabul edildim. Ee, daha sonra program için belli eğitimler aldık. Eğitimden sonra da program yapmaya başladık. Hocalarımızın gözetmenliği çerçevesinde. Güzel program yapıyoruz. Programımızın adı Hukuk ve Psikoloji. Ben ve bir arkadaşım beraber yapıyoruz. Ben mesleğimle e, iletişimi e, tek bir alanda toplayıp o alanda ilerlemek istiyorum. O alanda ilerleyeceğim. Şu an medya avukatlığı düşünüyorum. Medya hukukundan ilerlemeyi düşünüyorum. E, alan çok eğlenceli. İletişim, özellikle radyo. Gerçekten çok renkli bir alan, sevdiğim bir alan. Kendi alanımla birleştirip güzel şeyler ortaya çıkaracağımı düşünüyorum.
Bölümüne isteğinizle mi geldiniz ya da iletişim fakültesini neden tercih etmediniz?
Hukuka kendi isteğimle geldim. Hatta bayağı uğraştım bu fakülteye gelebilmek için. Ee, yani birçok alanda ilgimiz olabilir. <laughs> Ben de öyleyim. Birazcık her alana ilgim var. Kendi isteğimle geldim.
Peki ikinci üniversite olarak iletişim fakültesi düşünür müsünüz?
Açıkçası T R T yarışmasından sonra <laughs> düşündüm. Ee, ama alanım biraz zor olduğu için hukuktan devam edeceğim.
T R T'nin yarışmaya dair sağladığı imkanlar nelerdi acaba?
Ee, biz yarışmada finale kalınca bize haber verdiler. Böyle böyle finale kaldınız. Ee, Ankara'ya davet ettiler. Orada bir, bir haftalık eğitim süreci, aynı zamanda ödül töreni e, vardı. O eğitim sürecinde çok şey gördük, çok şey öğrendik. İletişime dair birçok e, tanınmış isimle e, karşılaştık. Ve gerçekten çok faydalı konferanslardı. O alan, yani oraya gidip oradaki insanları dinleyince alana ilgim daha da arttı. O yüzden kendi alanımla e, bu alanı bir arada tutup güzel projeler imza atmayı düşünüyorum.
Doçent Doktor Bahar Öztürk ben. Radyo Kampüs'ün genel koordinatörüyüm. Yaklaşık Ocak ayından beri, yaklaşık bir işte bir yıldır ben devraldım koordinatörlüğü ve bir yıldır devam ediyorum. Hukuk Fakültesi öğrencilerimizden Merve Bulut arkadaşımız T R T Geleceğin İletişimcileri yarışmasında ilk ona girerek bizleri, Radyo Kampüs'ü gururlandırdı. Kendisine buradan tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Kendisi bir hukuk fakültesi öğrencisi ama e, hobi olarak bizde gelip program yapıyor ve çok da güzel hukukla psikolojinin birleşimi bir program yapıyorlar. E, gayet başarılı.